Bugün sizlerle birlikte Mojo Launcher'da sunucu açtım. İsteyen gelsin. IP ve sürüm şeyde. Yayın gönderdim. Gelen gelsin abi. Offline hesapla gelebilirsiniz. Mojo Launcher için sadece. Mojo Launcher indirin, zaten çoğu kişi biliyordur. Allah. Gelen gelsin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, hile modunu yapmayacağım. Ama isterseniz size mağara yapayım için kolaylaştırayım. Yani siz isterseniz açarım. Lan. Şu an kimse yok. Bu arada arkadaşlar, Mojo Launcher'ın offline. Yani nasıl? Şimdi yani girdiğimiz zaman yukarıda mesela bak şurada ya. Orada ne çıkıyor? Ha bu arada da sürümü söyleyeyim. Sürüm 1.20.5 Fabric 06 0.16.04 falan, ay 0.16.0.14. Zaten en son sürümü gösterecek size. Burada böyle çıkıyor. Fabric 2 yükleyen gelebilir arkadaşlar. Mojo Launcher'da. Neyse madene gidelim. Sizin için gittim arkadaşlar. FPS arttırmak için bütün şeyleri koydum. Ve yaptım. Heh. İyi oldu arkadaşlar.
Arkadaş canlı yayına gelin ya. Ana donuyor. Lan. Lan. Heh. Bacak değil. Bir de taş kazma. Tamam. Orada arkadaşlar sadece operatör ben olacağım. Duyuruda bu arada duyurudaki atan şey var ya, o şöyle düz çizgi zaman, yani kısa çizgi. Ondan sonra I gibi geliyor ya, aslında o L arkadaşlar, haberiniz olsun. I değil. Yanlış yazmışım. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Telefonum o kadar iyi değil. Sadece en fazla bir dakika lan. Heh. 0 FPS verdi az önce. Bakın 60 FPS artık telefon. Yani gayet iyi. Ortak FPS diyelim. Durun bir arkadaşlar. Bir X-ray açalım. Ya ben bu hile modunu göstermiştim zaten. Yani dalga geçmezsiniz diye tahmin ediyorum. Zaten bunu çok kez indirilenler vardı. Tabii arkadaşlar sizin açmanız yasak. Lan ben neden açıyorum? Çünkü size bu modu gösterdim ve ya oğlum bir türlü açamadım ha. Ama siz de World modunu kurmanız için Ersin Craft'tan indirebilirsiniz. Ay Ersin Craft demişim. Ersin Craft'ın kanalına giderek Mojo Launcher mod nasıl kurulur falan izleyeceksiniz. Öyle yani. Neyse bu kadar X-ray açmak yeter. Canım sıkıldı X-ray'den. Ana dur dur dur. Arkadaşlar şey karanlık olmasın diye yapıyorum. Meşalem yok ya. Dur canavar var.
Eğer aile baskını yaparlarsa arkadaşlar kusura bakmayın. Bu yayına neden hiç kimse gelmiyor? Lan. Dur be. Devam arkadaşlar. Akşam oluyor, bitirme setteyi çekeceğiz. Arkadaşlar tabii ben operatörlüğü sadece komut için kullanacağım. Öyle geçen arkadaşımınki gibi yok seyirci moduna yok creative'e geçmeyeceğim yani. Ne oluyor oğlum? Ben bunu niye iki kere kazdım? Oğlum. Eğer arkadaşlar aşağıda manşet varsa gideriz. Yani ben sadece operatörlüğü ara sırada kullanıyorum. Aynı şey gibi MVP Pro gibi. O kanalda bilenler de vardır. Çok güzel Minecraft yayın açıyor ama Bedrock. Onu ben kanalına açıklamaya koyarım. Canlı yayın bittikten sonra. La ana kar biyomuna gelmişiz. Dur bakayım. Kar biyomunda mıyız? Evet. Arkadaşlar parmaklığı kısayım mı? Niye arkadaşlar dediysem. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar bunun tüm modlarım bunun içinde kayıt. Bütün dosyalar mod. Bunun içinde kayıtlı. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar melon şeylerini çok sevmişsiniz. Bir de şunu diyeyim.
Nasıl desem. Heh, melon videolarını çok izliyorsunuz. Ondan benden söylemesi. Ve geçen arkadaşımla canlı yayın çektikten sonra pazartesi günü okulda şöyle bir şak diye şey yapmıştık. Tamam mı ellerimizi? Çok efsaneydi ya. Ah. Arkadaşlar buradan benim bir SS alın. Şöyle. Durdurup alabilirsiniz bu arada. Şimdi arkadaşlar madem burası buz ya. Ben telefonun chunklarını arttırsam kasar mı oyun? Şöyle hafif arttırsam. 7 yığın değil de 4 yığın yapsam. Kasar mı oyun? Yani hafif bir FPS düşüşü yaşıyorum. Donuyor arada sırada. Şöyle bir deneyelim. Biz gene de 2 yığına alalım da. Benim kediler sıçtı gene. Ayıp olmasın. 3 yığın yaptığımızda bir şey yok. Ama biz yine de önlemimizi almak için 2 yığın yapalım. Neyse artık böyle kalacak, yapamıyorum. Çok imleç getirmesi lazım. Şimdi çalışma masam nerede? Burada. Şimdi getiriyorum bunu. Buradan tekne yapacağım şimdi. Tahtam. Böyle böyle böyle. Bir de böyle. Bakın tekne yaptım. Şimdi uçacağız bununla. Koydum. Uçuyoruz. Asla bir... Ah! Çok zor ya. Acaba tekneni sandık mı yapıyorum? Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. İn bir tekneden. Koy, koy bakayım. Şuraya Ha dur, 8 tane sandıktan yapıldı değil mi?
Tamam, bir tane sandık yaptık. Şu tekneyi de sandığı koyduğumuz zaman ve sandıklı ladin tekne oluyor. <coughs> Şimdi bu tekneyi de yedek olarak yapacağım. Alalım. Hadi şöyle ben böyle iki saat çıkmakla ha. Kazmama ayarını YouTube'dan bakmanız gerek çünkü gösteremem. Oyundan çıkarsam görüntü bozulur. Lan biz yemek bulmayı unuttuk değil mi? Doğru. Şu kutup ayısından alırız ya. Allah. Oğlum o bir şeydeki kutup ayısından yemek Oh! Evet, balıkları yeriz. Nereye? O tek yedi. Lan yiyemedim. Ben şöyle yiyeyim. Aa, bir tane daha balık. Balık, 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 balık. Aa, bir tane daha somon balığı. Hey. Gel bakayım somon balığı. Tek yiyeyim. Tek yiyeyim. Emrim. Oh. Tamam. Lan balık kaçtı. Balığım nerede?
Oh tamam. Ha? Neredeyiz oğlum biz? Arada sırada bakıyorum kimler geldi diye. Ama hiç kimse gelmiyor. Ay dur. Daha evimiz yok. Bunu şahane yaptığımda ne oluyor? FPS düşüyor. Baksana. O yüzden hoşta kalacak. Bir de bulutları hızlı. Hoş. Senin de hızlı. Hızlı. Hızlı olsun bu. <laughs> Şimdi hafif bir FPS düşüşü olacak. Yok, olmuyor. Allah Allah. Ah. Aa bak bunları yiyebilirim. Bunları yemek istiyorum. Aa bakıyor bakıyor. Tamam, bu ormanda bir yere konaklamak lazım. Köy mü bulsak ya? Bilmiyorum. Hadi be, gelin arkadaş. Haram. Haram. Dur, FPS düşüyor zaman.
Böyle yapıyoruz ve bitti. Ha, dur bunu küçülteceğim. Ay dur. Bunu değmeyelim ya. Lan! Köpek. Neyse arkadaşlar. Aa dur, bir kişi izliyor. Yeah. Kim izliyor acaba? Bir şey yazar. Bir şey yazar mısın? Gelen bir kişi. Ha gitti. Kafayı. Lan neden birisi geliyor, birisi gidiyor. Hiç kimse like atmıyor ya. Neyse arkadaşlar. Yayın buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Ben birazdan soru kapayacağım. Bu ne lan? Random isimler. Neyse. Böyle mi? Tamam. Videomuz buraya, ay şey canlı yayınımız buraya kadar, görüşürüz. Ay dur yapamadım. Görüşürüz.